Alo!
Ne oluyor ya?
Oğlum ne sırıtıp duruyorsun ya? Nereye daldın ya?
Oo. Yok yok sen hazır değilsin ya, yok.
Ne hazır değilim?
Yani psikolojik olarak hazır değilsin. Yani kafa olarak hazır değilsin böyle bir şeye. Değilsin, hazır değilsin yani.
Ergun. Ufak ufak tepem atıyor. Hem de çok kötü atıyor tepem. Söylesene oğlum ya.
Ya abicim Allah Allah, iddiayı kaybettin mi?
Evet.
Sırrımı söyleyeceğim dedim mi?
Evet.
Söyleyeceğim zaten, söyleyeceğim zaten yani. Hani neyi şey yapıyorum anladın mı hani? Hani zaten Allah Allah.
Tamam söyle.
Allah Allah ya. Sanki ben söylememeye çalışıyorum. Sanki ben kaçıyorum, sanki ben seni oyalıyorum ha. Dışarıdan duyan zannedecek ki bir şey söyleyeceğim de söylemiyorum sanki ya.
Tamam.
Söyleyeceğim ben.
Tamam. Hadi.
Söyleyeceğim de.
Dene ya. Dene.
Kullanırız ya. Hani geleceğim de. Hani öyle bir...
Onu sormuyorum oğlum.
Ya hani deriz ya geleceğim de. Hani arayacağım da. Hani öyle bir de. Öyle bir de ya. Deme ya tamam deme deme. Her ne diyeceksen deme. Tamam dur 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 bir duralım mı Allah aşkına bir duralım.
Seni bir daha buralarda görmeyeceğim. Defol git! Cehennemin dibine git! İnsan en yakın arkadaşının bacısına yan gözle bakar mı ulan? Güvendik yeri geldi, sana bacımızı emanet ettik. Bu muydu ulan arkadaşlığın? Bu muydu adamlığın? Bu muydu insanlığın? Defol git ulan. Senin cezan bu. Buradan gideceksin. Bir daha bu mahalleye adımını dahi atmayacaksın. Seni bu mahallenin 20 kilometre etrafında bile görmeyeceğim. Defol git! Defol ulan! Sana gelince küçük hanım, bundan sonra okula gitmeyeceksin. Dizini kırıp evinde oturacaksın. Bizim söylediğimiz bir çocukla izdivaç yapacaksın ve en az 4 tane yeğen vereceksin. Ağlama!
Sen ne bakıyorsun ulan? Defol dedim sana! Defol! Yürü. Kıyıdan kıyıdan, güneşe doğru, sıçratmadan, ufaktan ufaktan. Bir bak bakayım ben dışarıda mıymışım? O dışarıdaki bana selam söyle. Kes ulan! Eve. Doğru eve. Eve gideceksin. Dükkanı da kapatacaksın ulan! Deli kadın ulan! Ergun bu muhabbet çok uzadı. Çok gereğinden fazla uzadı ve benim canım sıkıldı. Oğlum, delikanlı gibi bir iddiaya girdik. Kaybettin, adam gibi söyleyeceksin. Ne var bunda ya?
Ahmet'im bak bana sokak ortasına bağırıp durma şimdi. Bak bir iddiaya tutuştuk değil mi biz seninle?
Ha.
Biz seninle bir iddiaya tutuştuk.
Evet.
Ve ben iddiayı kaybedersem en büyük sırrımı söyleyeceğim dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi abiciğim?
Bana mı söyledin? Dedin lan.
Tamam abiciğim söyleyeceğim zaten. Söyleyeceğim zaten. Bunun için gerginlik yaratma bana.
E hadi.
Bunun için bana gergin yaklaşma.
Ya hadi.
Allah Allah. Ya dışarıdan bir dinlese var ya oyalıyorum falan diyecek ha. Kolay mı abi en büyük sırrım ben? Patadanak cart diye söyleyeceğim ya. Allah Allah.
Tamam.
Bir sindireyim bir.
Tamam. Şöyle yapalım.
Hah.
Kahveye gidelim. Ben sana bir çay söyleyeyim, çay ısmarlayayım. Çayı içelim.
Ben dükkanı bırakamam.
Mehmet Ali var.
Mehmet Ali kendine bakamıyor. Dükkana nasıl baksın ya?
Oğlum 15 dakika ya.
Yok yok. Şey yapma sen. Sen git. Sen git iç çayını. Sen git bir çay iç ya.
Tamam öyle yapalım.
Vallahi hakikaten harbi. Sonra...
Şimdi bak ben gidiyorum.
Hah.
Kendime bir çay söylüyorum şöyle tavşan kanı.
Oh.
Tek şeker.
Oh.
Bunu içiyorum.
Hah.
15 dakika falan sürer.
Hah.
Sonra geri geliyorum.
Gel gelme bugün gelme daha bugün.
Yok, geliyorum.
Bugün gelme artık git.
Geliyorum. 15 dakika sonra geliyorum ve sen bana o büyük sırrını söylüyorsun.
Tamam.
15 dakika sonra geldiğimde eğer sen o sırrını bana söylemezsen ben de arkadaşlığımızı gözden geçiriyorum.
Tamam. Tamam ya. Of.
Anladın mı?
Yeşilçam'a döndün ha. Vallahi billahi ya.
15 dakika.
Tamam. 15 dakikada diye de şey yapma.
15 dakika.
İçindeki çocuk.
Başladı.
Ona da çay ısmarla. Benden.
15 dakika.
Benden.
15 dakika.
Allah Allah. Vallahi sıkıldım senden bugün ha. Vallahi bugün sıkıldım senden.